İstekler atıldı. Maç başlayacak. Çok heyecanlı bir maç. Bakalım bol golüm olacak yoksa e, Alican abinin dediği gibi alt mı bitecek? Karagümrük solda siyah formasıyla yine klasik. Sağda da Orduspor başladı. Karagümrük başladı oyuna. Karagümrük hızlı başladı. Yunus hemen engelledi. Mikail. Mikail'den Boran'a. Boran Ertuğrul'a. Ertuğrul ceza sahası içinde inanılmaz. Kaleci çok iyi çıkarttı. O Karagümrük çok hızlı başladı. Karagümrük çok hızlı başladı abi. Ne diyorsun abi? Karagümrük inanılmaz ya. Çok hızlı başladı gerçekten.
Ya aslında bu Karagümrük'ün genel bir taktiği. Yani ilk on dakikada on beş dakikada yani oyun süresine göre Karagümrük o dakikalara kadar e, gol bulup e, skor avantajını maçın e, geneline yayıyor ve birçok maçta da bu şekilde bitiriyor. Yani Karagümrük dediğimiz gibi ilk golü bulduğu maçları hemen hemen kaybetmiyor diyebilirim.
Zaten geri dönüşler zor oluyor. Bunu daha önce konuşmuştuk. Evet, Ertuğrul güzel bir orta yaptı. Dışarıya doğru Mert. Mert'ten Doğu'ya ve Doğu gol attı. Dakika beş. Doğu ile öne geçiyor Karagümrük. Karagümrük tam da senin dediğin gibi abi. beşinci dakika, altıncı dakikada Malla e, öne geçiyor. Güzel çalışılmış bir taktik gibi geldi bana. Kornerden arka direğe ve arka direkten diğer arka direğe gibi geldi bana. Ama ne diyorsun abi? Var mı böyle bir şey? Sence çalışılmış bir pozisyon muydu?
Kesinlikle öyle. E, Karagümrük duran toplarda e, ben ben de bu ligde takımım olduğu için birçok takımı analiz edebiliyorum. Karagümrük e, kornerleri çok hızlı kullanıyor. E, çok farklı organizasyonları var Karagümrük'ün. E, aynı şekilde e, çizgiden içeri girip hani bazen arkaya keseceklerini sanıyorsunuz.
Boran'dan orta Ertuğrul'un sırtına değdi ama Arda Oğuz çıktı.
Birden
Bu arada offside lafını da kestim abi. Ee, biraz sanki Orduspor karşılık vermek istiyor ama Karagümrük biraz önde baskıyla ikinci golü bulmak için uğraşıyor. İbrahim, İbrahim'den Ozan'a, Ozan'dan Arda'ya, tekrardan Ozan. Ozan Arda orada bir e, verkaç denemesi yaptılar. Arda sağ tarafa doğru gitti. Nutmeg'le önüne kırdı ama olmadı. Bakalım hakem out'u gösterdi. E, hızlı başladı. Gerçekten hızlı bir gol. Daha altıncı dakika, beşinci dakikayı geçerken Karagümrük bir sıfır öne geçti Ordu karşısında.
ya, e, analizlerime hep güvenmişimdir.
Ertuğrul'dan önüne Boran ama analizlerine evet abi Arda.
<laughs>
Bu arada ben kesiyorum ara ara. Çünkü hızlı ve e, gerçekten keyifli bir maç.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
E, ilk maça göre biraz daha hızlı başladı aslında. Gaziantep maçına göre. Mikail sol taraftan açtı oyunu.
Evet.
Biraz daha orta çalışıyor gibi geldi bana Karagümrük. Ertuğrul, Ertuğrul'dan Boran'a. Boran dışarıya ama Yunus Sevinç ikinci golü engelliyor. Ben buradayım diyor. Bakalım yine bir orta çalışması. Ertuğrul'dan arka direğe Mert İpek içeriye doğru doldurdu. Ama bu sefer üç kişi tutuyordu Mert'i. Samet kontratakla çıkmaya çalışıyor Orduspor. Ozan sağ tarafı görebilecek mi? Göremedi. Arda. Arda'dan baktı. Arda uzaklardan denedi ama Sühan kalesinde dikkatli gelen topu kontrol ediyor. Kolaylıkla Sühan sol tarafa doğru tekrardan Can, Mikail. Mikail'den Metin'e.
Ama Can tekrardan kesti. Can'dan İskender'e. İskender'den Ergo'nun önüne uzun bir top. Samet. Samet yaptı ortayı ama Mert karşıladı. Doğu'yla hemen Karagümrük karşılık vermek istiyor. Ama Orduspor hem kontra hem atakta hem defansta gerçekten de kalabalık. Çabuk dönüyorlar. İlk golün, golün şokunu da atmış gibiler abi.
Kesinlikle. Kesin.
Yani golün şokunu attı sanki Ordu ve bastırmaya başladı. Melih. Melih'ten sağ tarafa doğru. Boran. Boran içeriye baktı. Yine bir orta mı geliyor? Boran. Boran yaptı ortayı arka direğe. Arka direkten Ertuğrul indirdi. İskender ama kaleci. Arda Oğuz orada. Gerçekten Karagümrük bir sağdan bir soldan ortalarla orada defansını zorluyor. Ama Ordu hata yapmadı. Asım. Melih Akkoca girdi araya ve taç Karagümrük'ün. Doğu şöyle bir baktı arkadaşlarına. Doğu'dan Boran'a. Boran ön tarafta boşluk var. Boran kaleci ile defansın arasına attı ama Arda orada çok iyi sezdi. Erkenden çıktı ve topu aldı. Arda takım arkadaşlarına baktı. Uzun bir top. Mert'in boyu inanılmaz orada. Çıkıp vuruyor toplara. Ertuğrul karşı karşıya. Ertuğrul vurdu ve gol. Ertuğrul iki yaptı. Beklenmedik anda inanılmaz bir hata. İnanılmaz. Ceza sahası tam çizgisinin önüne doğru araya atılan topta Karagümrük iki sıfırı buluyor. Dakikalar otuzu gösterirken Karagümrük otuzuncu dakikada iki sıfır oldu. Altçılar üzgün. Bakalım üçüncü gol olacak mı? Boran hızlı başladı tekrardan. Boran sağ taraftan içeriye doğru döndü. Ertuğrul, Boran, Mikail. Karagümrük inanılmaz. Hıp hızlı başladı maça. Ve durmuyor, durdurulmuyor. Orduspor bakalım karşılık verebilecek mi? Asım, Orduspor silkeli geldi. Sanki bir gol bulursak ikinci yarı alırız gibi bastırıyor ama olmadı. Asım. Asım'dan içeriye orta. Yasin orada. Mikail. Mikail çıkarken kaptırdı. Ergo. Ergo içeriye sürdü. Kendi takım arkadaşıyla takıldı. Ozan aldı. Ozan'ı Emre karşılıyor. Emre takımı rahatlattı. Boran'dan tekrardan sağ tarafa Ertuğrul ama olmadı. Bu sefer offside. Abi iki sıfır oldu, ne diyorsun? Ufak bir yorum alayım hemen senden. Maç çok heyecanlı, devam ediyoruz. Alican abi yok sanırım. Doğu, Doğu sağ taraftan içeriye doğru baktı. Tekrardan Doğu dışarıya çıkarttı. Boran, Boran çıktı. Mikail vurdu ama orada Arda orada karşıladı. üç olmasını engelledi. Doğu, Mikail içeriye yaptı tekrardan. Arda. Arda çıktı ve aldı.
Arda'dan Ergo'ya, Ergo Samet. Samet baktı şöyle sol tarafa doğru. Ozan. Ozan içeriye yaptı ortayı ama Çetin Yetkin çıktı. Vurdu. Ertuğrul'la üçüncü gol arayışına. Karagümrük durmuyor. üçüncü gol arıyor. Doğu. Doğu içeriye doğru baktı. Arkadaşları yok. Bir rahat hareketler. Doğu'dan Boran'a. Boran'dan tekrardan dışarıya. Boran ama orada Asım topu kazandı ve Samet'e verdi. Samet Arda'ya. Arda baktı. Ters taraf boş. Ters tarafa uzun bir top. Çok güzel yere Can Öztürk. Can Ömer'e. Tekrardan Can'a. Can orta yaptı içeriye ama Mikail karşıladı ve uzaklaştırdı topu. Dakikalar kırk dördü gösteriyor. iki sıfır Karagümrük önde Orduspor karşısında. Orduspor en azından bir gol diyor ilk yarı sonunda. Can orta yapacak mı? Baktı içeriye. Ters ayağını aldı İskender. İskender orada bir hareket ama İskender geçemedi. İskender'den Ertuğrul karşıladı ve ilk yarı iki sıfır Karagümrük üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Evet arkadaşlar, iki sıfır Fatih Karagümrük Spor Kulübü Espor, Karagümrük Espor e, Orduspor karşısında üstünlüğü yakaladı. Alican abi bu arada düştü. Alican abi hemen alacağız tekrardan. Alican abi ses bir iki orada mı? Orada değil. Ee, kadroları verirken maç başladı. İkinci yarıya başlıyoruz hemen. İkinci yarıya Orduspor başladı. Orduspor karşılık vermek istiyor. Bakalım karşılık verebilecek mi? Karagümrük tüm takım kendi sahasında karşılıyor. Arda, Arda'dan ilk dakikalardaki gibi Orduspor ama olmadı. Asım. Asım Ozan'a. Ozan ceza sahası soluna doğru Arda'ya attı. Arda uzun bir top ters tarafa Samet. Samet baktı kaleye. Kaleden yaptı ortayı ama olmadı. Can. Ömer. ellinci dakika oldu. ellinci dakikada Orduspor karşılıyor. Mikail. Mikail sağ tarafa doğru baktı. Emre. Emre Doğu'ya oynadı. Orada bir üçgen kuruldu. Yasin Emre'nin önüne tekrardan Karagümrük çok hızlı çıktı. Mikail kalabalık geldi Karagümrük. Mikail. Mikail'den Boran'a. Boran yaptı sert orta ama çıktı. İbrahim İskender karşıladı. Ergo karşıladı. Karagümrük tekrardan bir silkelendi. İlk iki üç dakikanın sitesini attı. iki sıfır ama offside.
Can. Can'dan İskender'e. İskender baktı Can'a. Tekrardan İskender. İskender Samet oynadı. Samet içeriye baktı. Yaptı ortayı. Vurdu kafayı ve Ergo ama az farkla dışarıya çıktı. Az farkla dışarıya çıktı. Gerçekten Orduspor çok az kalmıştı. Gole yaklaştı. Güzel bir orta geldi. Ama Sinan'ın kontrolünde avuta gitti. Can. Ceza sahası önünden Ozan. Ozan'dan güzel bir pas Arda'ya. Emre ama girdi araya, rahatlattı takımını. Mikail kalecisine kadar döndü. Sühan orada çok soğukkanlı. Cent Yetkin uzun oynadı. İbrahim karşıladı. Ömer'e, Ömer, Doğu. Tekrardan Boran. Boran karşı karşıya. Boran birebir yakaladı. Boran orada içeriden yaptı arka tarafa doğru ortayı ama Arda Oğuz girdi ve takımı rahatlattı. Arda Oğuz. Uzun bir avut atışı Emre'ye geldi. Emre Karagümrük yükleniyor. üç sıfır yapıp daha da rahatlamak istiyor sanırım. Mikail. Mikail sağ tarafa doğru ama orada Asım araya girdi. Ertuğrul kullanacak sağ taraftan. Karagümrük iki sıfır önde. Ufak bir ses problemi oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Ufak bir sorun oldu, kusura bakmayın, çok özür dilerim. Hemen maça dönüyoruz. Karagümrük iki sıfır Ordu karşısında. Kaleci Arda. Uzun bir degaj Orduspor yükleniyor. Dakikalar altmış sekizi gösterirken en azından bir gol istiyor. Yasin orada karşılıyor. Yasin sağ tarafa doğru. Yasin'den Melih Akkoca'ya. Melih üçüncü gol için bastırıyor Karagümrük. Doğu. Doğu'dan Mikail'e. Mikail uzun bir top mu? Baktık sağ tarafa doğru Boran. Boran orada yaptı ortayı ama Asım karşıladı. Asım orada karşıladı. Ertuğrul yaptı ortayı ama Ozan uzaklaştırdı, takımını rahatlattı. Ozan.
Karagümrük Doğu'yla atak başlattı Boran'a.
Evet.
Abi hoş geldin. Boran'dan Ertuğrul.
Hoş bulduk.
Ertuğrul karşı karşıya içeriye girerken Yunus orada karşıladı. Yunus uzaklaştırdı. Yunus'tan bakalım Ordu bir kontratak şansı Ordu için. Ama Mert orada takımını rahatlatan müdahaleyi yaptı ve Metin'e kazandırdı topu. Metin. Metin'den Mikail'e. Mikail sol taraftan Ertuğrul'a. Ertuğrul'u Can karşılıyor. Ertuğrul'un orta yapmasını engelledi. Ertuğrul'dan Can'a. Can tekrardan uzaklaştırdı. Uzun bir top ve taca çıktı. Abi hoş geldin. Ne diyorsun? Ufak bir sorun oldu. Kusura bakmayın tekrardan.
Evet evet ya, Discord'da bir sıkıntı oldu. Herkesten özür diliyorum. Ee, maçta dediğimiz gibi geçiyor aslında. Ee, yalnız bir gol atarsa ben <laughs> eve arabayı kaybedeceğim bu arada.
Aynen, sen eve arabayı bas dedin iddiacılara. Samet, Samet sağ taraftan. Samet Metin'e doğru baktı. Yaptı ortayı ama Mert karşıladı ve uzaklaştırdı. Dakikalar sekseni gösteriyor. iki sıfır, gerçekten iki sıfırdan dönmek çok zor. Ordu'nun işi gerçekten çok zor. Ama yükleniyor. Umudunu kesmiş değil. Her şey olabilir futbolda. Ertuğrul sol tarafa geldi. Orta mı yapacak? Baktı içeriye. Ertuğrul dışarıya çıkarttı. Mikail. Can karşıladı.
Ya rakip kara rakip Karagümrük olup e, dakikada seksen seksen beş olup
Can Ömer'e. seksen olunca zor tabii ki. Evet.
yani hatta e, şey yapmayayım, yanlış, e, zor değil imkansız gibi bir şey oluyor artık.
Samet. İmkansız mı diyorsun abi? Mikail. Mikail rahatlattı takımını.
Evet.
Tabii ki Ordu Spor önde basmaya başladı. Ufaktan da bir taktik anlayışını kaybetti. iki sıfır senin de dediğin gibi en azından bir gol bulup son dakikalara karambole bir gol daha sıkıştırır mıyız diye bastırırken tabii arka tarafları boşlukta bırak, bıraktı. Ordu Spor
E, tabii ki artık risk alacak. Yani başka çaresi yok.
dakikalar seksen beşi gösterdi. Boran Boran uzun oynadı ama orada Yunus Sevinç var. Can'a kazandırdı topu. Can sağ taraftan hem topu atan diğer tarafa doğru koşmaya başlıyor. İskender. İskender'den tekrardan Samet'e. Samet ceza sahası içine doğru uzun bir orta. Penaltı noktasının üstünde ama Yasin karşıladı.
Oo,
Penaltı noktasının üstünde inanılmaz bir şut Yasin karşıladı orada. Orta yaptı. Ergo ve gol.
inanılmaz bir müdahale.
Gol oldu. Gol oldu Ordu sıfır. Ordu Spor iki sıfır. iki sıfır. iki bir.
Şu <laughs>
iki bir yakalıyor. Ben de heyecanlandım. iki bir yakalıyor. Dakikalar seksen dokuz. Melih sol tarafa doğru açtı. Bakalım son iki üç dakika bize neler gösterecek. Çok heyecanlı gerçekten. Mikail tam konuşurken abi üst oldu. O ayrı. Ama acaba iki iki olacak mı?
evet.
Ee,
Ben o zaman bu akşam sana misafirliğe geliyorum.
Mikail, Mikail <laughs> aynen evi arabayı sattın abi, gel buyur. Ee, Yunus Sevinç.
<laughs>
Yunus'tan uzun taraf sol tarafa doğru Arda son atak. Asım, Asım içeriye doğru baktı. Orta mı yapacak? Evet, orta yapacak. Kafaya koydu. Orta yaptı. İskender'in önünde kaldı. İskender vuracak mı? Son dakikalar çok heyecanlı. Ama Mert İpek uzaklaştırdı. Sanırım bitti. iki bir son.